Bu videoda hemokromatozis ve Wilson hastalığı hakkında spot bilgiler vermek istiyorum. Konu anlatımı yapmayacağım. Hemokromatozis, HFE gen mutasyonu ki bu genin adının içinde 282 sayısı geçiyor. Bu mutasyon durumunda geç başlangıçlı tip 1 olarak isimlendirilen form görülüyor. Bir de HFE ilişkisiz, erken başlangıçlı ve ağır klinik seyirli bir form daha var. Hepsinde hepsidin inhibe ediliyor. Normal demir emilimi şu şekilde oluyordu. Besinlerde bulunan artı 3 değerlikli demir, ferrik redüktaz enzimi ile artı 2'ye indirgenerek enterositlere divalan metal transporter 1 aracılığıyla giriyordu ve enterositlerde bir kısmı apoferritin ile birleşerek ferritin, bir kısmı ise hepastin ile artı 3'e 3 değerle yükseltgenerek ferroportin kanalları ile apotransferinle birleşerek transferine dönüşüyor ve kanda hedef dokulara transferrin ile artı 3 değerlikli olarak taşınıyordu. Hipoksi durumunda eritroblastlarda sentezlenen RF ya da eritroferron hepsidini inhibe ediyordu. Hepsidin de demiri inhibe ettiğine göre eritroblastların demir kullanma olanağı artıyordu. Tersine enflamasyon veya demir fazlalığı durumunda hepsidin artıyordu. Çünkü hepsidin bir pozitif akut faz reaktanıydı. Ve bu durumda hepsidin arttığından demir inhibe ediyordu. Bu durumda demirin bakteriler tarafından kullanılması engelleniyor. Aynı zamanda demir makrofajlarda hapsedildiğinden bakterisidal bir etki oluşuyordu. Zaten hepsidin kelimesi hepatik bakterisidal protein anlamına geliyordu. Fazla demir ise kalpte dilate, bazen de restriktif kardiyomiyopati, endokrin organlarda birikerek hipogonadizm gibi tablolara, karaciğerde birikerek siroz ve hepatoselüler karsinoma, pankreasta birikerek diyabete, deride birikerek bronz renge ve 2 ile 3. Metakarpofalangeal eklemlerde birikerek spesifik bir artrite sebep olabiliyordu. Ben gerçekten böyle bir hasta görmüştüm ileri yaşta. Derisi, yani rengi bronz bir kenara siyaha yakın bir rengi vardı.
Hepatoselüler karsinom riskini en çok arttıran erişkinde hastalıklar, karaciğer hastalıkları arasında hemokromatozis, hepatit B ve hepatit C sayılabilir. Çocukta ise tirozinemi tip 1 sayılabilir. Hemokromatoziste biyopsi ne zaman düşünülür? Ferritin 1000 değerini aşmış, buna ilave olarak aminotransferazlarda bir yükseliş veya fibrozise gidiş açısından ciddi bir şüphe varsa yapılabilir. Bu noktaya kadar terapötik flebotomiler ile ferritin değerinin 50 ile 100'ün altında, 50 ya da 100 değerleri civarında tutulması hedeflenir. Eğer flebotomiye intolerans varsa demir şelatörleri kullanılabilir. Proton pompa inhibitörleri hemokromatozis tedavisine destek verebilir. Çünkü bu durumda asidite azalır. Bu da ferrik redüktaz enzimini inaktive eder. Yani demir 3'ün artı 2'ye, bağırsaktan emilen form olan artı 2'ye indirgenmesi azaltılmış olur. Hemokromatozis ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Biraz da bakır metabolizması ve Wilson hastalığı ile ilgili spot bilgiler vermek istiyorum. Öncelikle X geçişli Menkes hastalığında ATP7A mutasyonu nedeniyle bakır enterositlerden kana geçemez. Bu durumda bir bakır eksikliği oluşur. Wilson hastalığının, öncelikle bakırın normal fizyolojisine bakarsak, bakır enterositlerden portal dolaşıma geçtiği zaman burada albümin ile taşınarak karaciğere gelir. Bakır aynen demir gibi serbest halde çok toksik olduğundan serbest halde değil, %95 oranında albümin ya da birazdan söyleyeceğim gibi seruloplazmin gibi başka büyük moleküller, taşıyıcı moleküller aracılığıyla taşınır. Karaciğere geldiği zaman bakır, burada aposeruloplazmin ile birleşerek seruloplazmin oluşur ve seruloplazmin plazmaya geçerek bakırın hedef dokulara gitmesini sağlar. Seruloplazmin aynı zamanda demir artı 2'nin demir artı 3'e yükseltgenmesine yardımcı olur. Bu sayede demir taşınımına da destek vermiş olur. Wilson hastalığında ATP7B, Menkes'te 7A'ydı. 7B mutasyonu nedeniyle bakır safraya atılamaz. Ayrıca aposeruloplazmin ile birleşemez. Bu durumda aposeruloplazmin bakırla birleşemediği için kararsız olur ve hızla yıkılır. Bu durumda seruloplazmin plazmadaki düzeyi düşer.
Kanda serbest bakır miktarı ve bu nedenle 24 saatlik idrarla bakır atılımı artar. Ancak total bakır kanda genellikle düşüktür. Çünkü bakırın %95'lik bir bölümü biraz önce söylediğim gibi seruloplazmin ile taşınır, serbest olarak taşınmaz. Ancak seruloplazmin de pozitif bir akut faz reaktanı olduğundan enflamasyon durumlarında seruloplazmin düşük bulunmayabilir. Bakırın serbest bakırın kanda artması durumunda Coombs negatif intravasküler bir hemolitik anemi oluşabilir. Şöyle bir hatırlatma akılda kalması için yapılabilir. Bakırın fazlalığı hemolitik anemiye, azlığı ise sideroblastik anemiye yol açar şeklinde bir hatırlatma aklımızda kalabilir. Çünkü bakır az olması durumunda demir 2'nin demir 3'e yükseltgenmesi ve demirin kanda taşınımı da sekteye uğrayacaktır. Ayrıca demirin heme girişi de bozulacaktır. Bu nedenle sideroblastik anemi gelişebilmektedir. Son olarak fulminan Wilson hastalığı ya da tablosu durumunda ALP yani alkalen fosfataz bölü bilirubin oranı 4'ten küçük olur. Çünkü alkalen fosfataz Wilson hastalığında zaten biraz düşüktür. Fulminan Wilson durumunda ise hepatoselüler hasar nedeniyle bilirubin artar. Sonuç olarak albümin, düzeltiyorum, alkalen fosfataz bölü bilirubin oranı 4'ten küçük olabilir.